Varşova'da nefes kesen anlar. Silahlı soygun, aile dramı, kayıp gençler ve büyük yol çalışmaları, Polonya gündemi bugün hem hüzünlü hem de hareketli. Yeni kriz tatbikatı başlıyor, şehirde siren sesleri duyulacak, bir yanda siyasette sıcak gelişmeler, diğer yanda sağlık yatırımları. Gelin, yirmi üç Ekim Polonya gündeminde neler olduğuna birlikte bakalım. İlk olarak, günün en çarpıcı olaylarıyla başlıyoruz. Gündem ve toplum. Varşova'da şok eden saldırı. Ursynów semtinde bir adam, bankadan dokuz yüz bin zloty nakit çekerken silahlı kişilerce soyuldu. Olay, saniye saniye güvenlik kameralarına yansıdı. Saldırganlar maskeliydi ve bir araçla kaçtılar. Polis, görgü tanıklarının ifadelerini topluyor. Henüz kimse gözaltına alınmadı, soruşturma sürüyor. Kampinos'ta aile dramı. Varşova yakınlarında bir anne kızı tarafından bıçaklandı. ellinci P R helikopteri olay yerine indi. Kadın ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. Saldırgan kız gözaltına alındı. Mahkeme, kadının hayati tehlikesi geçtiğinde ifade alacak. Kobielska Caddesi'nde gizemli bir olay. Bir kilisede kimliği bilinmeyen bir kadın bulundu. Kadın, kim olduğunu hatırlamıyor. Polis, kimliğin belirlenmesi için halka çağrıda bulundu. Ellerinde yalnızca küçük bir çanta ve dua kitabı vardı. Doktorlar, hafıza kaybı üzerinde duruyor. Koluszki'de iki gencin gizemli kayboluşu. on altı yaşındaki Joanna ve Karol, dokuz Ekim'den bu yana kayıp. Gençlerin Çekya'da görüldüğü iddia edildi. Aileler perişan, arama çalışmaları uluslararası boyuta taşındı. Polonya polisi Interpol'e başvurdu, yeni görüntüler inceleniyor. Ulaşım ve e-şehir yaşamı. Varşova trafiğinde büyük değişiklik. yirmi dört ile yirmi yedi Ekim tarihleri arasında Górczewska Caddesi'nin bir bölümü trafiğe kapanacak. Araç sürücüleri ve otobüsler alternatif güzergahlara yönlendirilecek. Yetkililer sabır ve dikkat çağrısı yaptı. Trafikte büyük aksaklıklar bekleniyor. Belediye, çalışmaların hızla tamamlanacağını duyurdu. Cementerio hatları geri dönüyor. yirmi beş ve yirmi altı Ekim günlerinde mezarlıklara gidişleri kolaylaştırmak için özel otobüs ve tramvay seferleri yapılacak. Yeni geçici duraklar devreye girecek. Yetkililer, vatandaşlara toplu taşımayı tercih etmelerini öneriyor ve şehirde siren sesleri duyulacak. Sokrates yirmi beş isimli kriz tatbikatı yirmi üç Ekim'de başlıyor. Filtri ve Pruszków bölgelerinde gürültülü tatbikatlar yapılacak. Polis ve ordu ekipleri senaryo gereği şehirde devriye gezecek. Vatandaşlardan panik yapılmaması istendi. Tatbikatın amacı kriz anında koordinasyon yeteneğini ölçmek. Politika ve hukuk siyasette hareketli günler. Polonya, eski Cumhurbaşkanı AndrzejDuda, Z N nokta com'un danışma kuruluna katıldı. Finansal güvenlik ve dijital ekonomi konularında görev alacak.
Duda, deneyimimi yeni teknolojilere aktarmak istiyorum dedi. Uzmanlar bu adımı politikadan iş dünyasına geçiş olarak yorumluyor. Daniel K. davasında yeni gelişme. Gizli avukat müvekkil yazışmalarının savcılığa iletildiği iddia edildi. Savcılık soruşturmayı derinleştiriyor. Hukukçulara göre bu durum üç yıla kadar hapis cezası anlamına gelebilir. Basın, mahremiyet ihlali tartışmalarını gündeme taşıdı. Roman Giertych dosyası yeniden açılıyor. Pegasus, casus yazılımıyla yapılan dinlemelerin yasal süreci inceleniyor. Opozisyon üyeleri, geçmişteki kayıtların hukuk dışı olduğunu savunuyor. Yeni meclis, dinleme raporlarını yeniden değerlendirecek. Polonya'da gizli izleme tartışması yeniden alevlendi. Ekonomi Varşova sağlıkta atağa geçti. Şehir yönetimi, on milyon zloty değerinde yeni bir sağlık yatırımı planladı. yirmi iki farklı semtteki klinikler yenilenecek. Bielanski Hastanesi'ne ise üç milyon zloty ek bütçe ayrıldı. Yetkililer, amaç daha hızlı ve erişilebilir sağlık hizmeti açıklamasında bulundu. Yeni kliniklerin iki bin yirmi altı yılı sonuna kadar tamamlanması bekleniyor. Ücretsiz kene aşısı programı genişliyor. Talep artınca bütçe bir milyondan iki virgül beş milyona çıkarıldı. Program kapsamında belediye daha fazla kişinin aşı olabileceğini duyurdu. Yetkililer, kene kaynaklı hastalıklarla mücadele uzun soluklu bir görev dedi. Aşılar yıl sonuna kadar tüm sağlık merkezlerinde uygulanacak. Enerji piyasasında dalgalanma sürüyor. Elektrik fiyatları son haftada yüzde dört arttı. Uzmanlar, kışa yaklaşırken enerji talebinin hızla yükseldiğini söylüyor. Hükümet, düşük gelirli haneler için destek planı hazırlığında. UluslararasıGündem A B D, Ukrayna'ya yeni bir izin verdi. Washington yönetimi, Kiev'e Rusya içindeki hedefleri vurma hakkı tanıdı. Bu karar, savaşın gidişatında dönüm noktası olarak görülüyor. Pentagon yetkilileri, Ukrayna artık savunmada değil, caydırıcı güçte dedi. Rusya kararı sert bir dille eleştirdi. Rusya'da nükleer tatbikat alarmı. Putin'in bizzat yönettiği tatbikatta üç nükleer platform eşzamanlı denendi. Denemeler sırasında kıtalar arası füzeler test edildi. Kremlin bu sadece savunma hazırlığı açıklaması yaptı. Uzmanlar A B D'nin Tomahawk kararına doğrudan yanıt olduğunu söylüyor. Fransız generalden çarpıcı uyarı. General Delawarde, Rusya üç ya da dört yıl içinde yeni bir saldırı planlayabilir dedi. NATO üyesi ülkelerden dayanışma çağrısı geldi. Putin, Trump zirvesi sinyali. Rusya Dışişleri, Budapeşte'de olası bir görüşme için hazırlık yaptıklarını açıkladı. Diplomatik çevreler bu adımı seçim öncesi stratejik hamle olarak değerlendiriyor. Macaristan-Polonya hattında yeni kriz. Dışişleri Bakanı Radoslav Sikorski'nin sözleri Budapeşte'de tepki çekti. İki ülke arasında diplomatik gerginlik büyüyor.
Varşova yönetimi açıklamaların yanlış anlaşıldığını savundu ve dünya çapında hashtag Stop Rusya protestoları. Charkov'daki okul saldırısının ardından sokaklar doldu. Paris, Berlin ve Londra'da binlerce kişi savaş karşıtı yürüyüş yaptı. Teknoloji ve savunma, yeni nesil savaş uçağı yarışında kıyasıya rekabet. İsveçli Saab firması, gizlilik stealth teknolojisine sahip yeni bir jet üzerinde çalışıyor. Uçağın düşük radar iziyle rakiplerinden daha üstün olacağı belirtiliyor. Test uçuşlarının iki bin yirmi altı yılında başlaması bekleniyor. Türkiye ise kendi savaş uçağı Kaan ile dikkat çekiyor. Prototip başarılı testlerden geçti, ikinci prototip üretimi hızla sürüyor. Savunma analistleri, Kaan, Avrupa pazarında yeni bir denge yaratabilir diyor. Ancak Fransa ve Almanya ortak projesi F C A S, ta kriz büyüyor. İki ülke arasında maliyet ve üretim paylaşımı konusunda anlaşmazlık çıktı. Proje çökebilir endişesi var, yetkililer, müzakereler sürüyor açıklaması yaptı ama zaman daralıyor. Dijital güvenlikte yeni adımlar. Avrupa Birliği, savunma yazılımlarında yapay zeka denetimini zorunlu kılmaya hazırlanıyor. Yeni düzenleme iki bin yirmi altıda yürürlüğe girecek. Bugün Polonya'da ve dünyada gündem bir hayli yoğundu. Varşova'da yaşanan trajik olaylardan, küresel politikadaki büyük hamlelere kadar, ekonomiden savunma teknolojisine uzanan geniş bir tablo var. Her haber, bir sonraki gelişmenin habercisi. Takipte kalın, çünkü yarın yeni başlıklar yine gündemi değiştirecek. Burası Polonya Haber, doğru, tarafsız ve hızlı bilgiyle yeniden karşınızda olacağız.